Merhabalar sevgili balık ve yükselen burcu balık, ay burcu balık olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili balık burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım iki bin yirmi beş Ocak ayında seni neler bekliyor sevgili balık burcu? Kartlarımı son kez senin için bir karıştırıyorum. Hemen şöyle bir aldım bakalım balık burcu arkadaşımı iki bin yirmi beş Ocak ayında neler bekliyor diyorum. Son kez karıştırıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar, e, terazi burcu bir hanımefendiden alabileceğiniz bir yardım söz konusu. Bu çok küçük bir bilgiydi. Şimdi bununla birlikte, e, bugünden itibaren sevgili balık burcu, özellikle arkadaşlar ayın yedisine kadar mücadele verebileceğin bir konu söz konusu senin için. Şimdi teker teker gidelim, tane tane gidelim. Tarihlerden de bahsediyor olacağım aynı zamanda. yirmi altı Aralık itibariyle, e, yirmi altı Aralık ve yedi Ocak tarihine kadar mücadele verdiğin konular söz konusu. Fakat burada şöyle bir durum var sevgili balık burcu. E, hani etrafında her şey oluyor. Yani insanlar bir saldırı halinde, birileri bir koşuşturma halinde, bir mücadele söz konusu. Şimdi klasik tarot destesinde olsaydı asa yedilisini şöyle söylerdim. Birebir mücadele verdiğin kişileri bel altına alacaksın derdim. Fakat burada şöyle bir durum var. Böyle soft bir noktaya geçiş yapıyorsun. Hani artık ben, e, burada evet bir sorunu halledeceksin, bir sıkıntıyı halledeceksin ama mücadele vermekten de ziyade ben daha çok kendi halimdeyim, işte meditasyon halindeyim, tefekkür halindeyim dediğim bir süreç olacak senin için. Hani böyle birileri bir şey söyledi, o onu yaptı, bu bunu yaptı, işte o yetişmedi, şu yetişmedi gibi gibi bunları çok fazla önemsemeyeceğim bir süreç olacak. Ama ne olursa olsun diyor ki Ocak ayının yedisine kadar, yirmi altı Aralık tarihinden Ocak ayının yedisine kadar bir mücadelen olacak senin için ve burada aynı zamanda bu bir mesajdır da, yani sen böyle yapacaksından ziyade bir mesajdır arkadaşlar. Ee, daha çok diyor ki yani karmaşa curcuna olsa da sen oralarda kendini çok fazla yorma. Daha çok dinlen ve daha çok mantıksal hareket et diyor sevgili Balık burcu. Aynı zamanda çok keskin kararlar alabileceğin bir süreç olacak senin için. Yani burada seni uğraştıran konular, aşk hayatın, kariyer hayatın, bunlara karşı çok net ve keskin kararlar alabileceğin bir süreç olacak. Böyle yaptığın zaman sana gerçekten güzel kazançlar gelecek. Aynı anda özellikle ikisi ve on ikisinden sonraki süreç, ikili vurgu çok baskın arkadaşlar. Ocak ayının ikisi ve on ikisinden sonraki süreçlerde aynı anda iki iş teklifi, iki iş birden yapmak, iki yere birden yetişme durumları söz konusu olacak. Ve burada diyor ki ikisine kadar olan süreç, yirmi altı Aralık tarihini de alın arkadaşlar.
O ana kadar olan süreç. Bazılarınız için iki Ocak tarihine kadar olan süreç, bazılarınız için ise on iki Ocak tarihine kadar olan süreç. Burayı da tamamlayalım. E, ona yetiştim, buna yetiştim, onu yaptım, bunu yaptım, işte onu aldım, buraya ekledim gibi gibi noktalarını da dengeye getiriyor olacaksın. Aynı zamanda şimdi kupa ikilisi de geldiği için iki iş teklifi birden, iki fırsat birden olacak ve e, terazi burcu, güneş yükselen olmak zorunda değil ama analitik kapasitesi yüksek bir hanımefendiden de güzel bir destek alacaksın. Maddi veya manevi bir destek, kariyer hayatın ile ilgili atacağım bir adım ve başlatacağım bir proje söz konusu ve bu durum senin için geçtiğimiz iki aydır konuşulan e, ikili vadeler, ay hafta olmak üzere iki ve yedili vadelerdir konuşulan, görüşülen fakat bir türlü adımı atılamayan bir konudan bahsetti. Ve burada bir işbirliği söz konusu ve güce gelmek. Güzel bir başlangıç ve güce gelme noktaları ve burada aynı zamanda egonun tazelenmesiyle ilgili, yani özgüvenin yeniden yükselecek diyor aynı zamanda ki alt notası da şudur, yani alt notası e, nokta diyelim ya da nota diyelim, nota diyelim. E, fazla kibirli olmamak, yani bununla da birazcık e, küçük bir mücadelen olabilir açıkçası. Aşk hayatıyla ilgili de güzel bir aşkın başlayabileceğini söyleyebilirim pek tabii ki ama aşk için zaten çok ayrı yorum yapıyor olacağım sevgili Balık Burcu. İlk izlenimi aldık. O zaman devam edelim arkadaşlar. Kartlarımızı karıştıralım. Bakalım Balık Burcu arkadaşımı neler bekliyor dedim. İlk kart döndü. Kupa altılısı geçmişe karşı bir özlem, geçmişte yarım kalan bir konunun tamamlanması ve yine altılı vadeleri verdi. İkili, altılı ve yedili vadeler. E, geçmişle alakalı bir özlem, e, geçmişin şifalanması ve uzun süredir hani seni arayan alıcın, yani bu hani şey deriz işte e, ruh eşi yolculuğu ya da hayallerine ulaşmayla alakalı yolculuk, bir bağlantının kurulabileceğinden bahsetti. Birazcık özellikle yirmi altı Aralık ve altı Ocak tarihine kadar ekstradan bir duygusal olabilir ve e, geçmişi birazcık kurcalayabilirsin açıkçası. Hemen şöyle bir karıştırıyorum ve kartlarımı senin için açıyorum. Hemen bir bakalım. Kupa onlusu geldi. Aile içerisinde yaşanılacak bir mutluluktan bahsetti. Biz kartlarımızın hepsini açalım ve bu şekilde yorumlayalım arkadaşlar. Bakalım neler gelecek Balık burcu arkadaşım için. İmparatoriçe. Çok güzel. Burası çok güzel. Üçünden sonra özellikle kendinle ilgili bazı yenilikler söz konusu olacak. Hepsini açacağım ve bu şekilde yorum yapacağım. Güzelce odaklanalım arkadaşlar. Hemen bakalım.
İyilik yapma noktası da çünkü destenin altında gözüme şey çarptı arkadaşlar. E, bunu şuraya almak istiyorum ek bilgi olarak. E, iyilik yapmak, yardımsever olmak çok önemli olacaktır ve alma verme dengesini sağlayabilmek çok önemli olacaktır. Senin için hemen şöyle alalım. Yay burcu, e, yay burcu, balık, akrep, boğa, başak, oğlak ve terazi. Bu kişilerden gelecek olan destekler söz konusu, maddi manevi destekler söz konusu. Hemen son kartlarımı açıyorum. Kupa üçlüsü çok güzel ama birazcık kalbin kırık. Şimdi bakalım kılıç beşlisi, kılıç şövalyesi, asa şahı ve büyücü. Şimdi ilk söylediğim etkileri unutmayın arkadaşlar. Ee, onları tekrar etmek istemiyorum. Ayın dokuzuna kadar e, gece uykusuzlukları yaşayabilirsin. E, bunu yapmamanda fayda var. Hani bu etkiyi daha çok kendini güzelleştirmek ve kendini iyileştirmek adına kullanabilmen sana ekstra kendini iyi hissedecektir. Yani bazı negatif e, düşünce kalıplarına hapsolabilirsin. Pek tabii ki hiçbir şey olmasa bile gördüğün, duyduğun haberler bile e, buna etki edebilir. Bununla birlikte Ocak ayının yedisine kadar çalıntı, hırsızlık, kayıp, e, fikrinin kılıç yedilisi, yani her türlü kandırılmayı ve aldatılmayı gösterir arkadaşlar. Buna karşı da dikkat etmende fayda var. Duygularını bile kandırabilirler. Duygularını bile çalabilirler sevgili balık burcu. Buna karşı dikkatli ol lütfen. Bunun uyarısını da yaptım, bitti. Bununla birlikte e, ayın beşine kadar bir kayıptan bahsediyor. Şimdi kılıç beşlisi, kupa beşlisi. E, kılıç yedilisinden sonra geldiği için arkadaşlar aldatılma, kandırılma, tamam mı? yirmi altı Aralık ve özellikle e, yedi Ocak tarihine kadar aldatılma, kandırılma, ihanet, projenin, fikrinin çalınması ile ilgili etkilerle karşılaşabilirsin. Yani bunları örneklendirmek gerekirse gelen linklere bile tıklama, yaptığın alışverişe dikkat et. Her türlü, hani bunu saymaya gerek yok arkadaşlar. Yani burada tedbirli olmak çok önemli. Anlık boşluğuna denk gelir. Anlık boşluğuna denk gelir. Biri seni manipüle edebilir. Yani ne olduğunu anlamayabilirsin. O yüzden dikkat et. Çünkü o kadar çok mesaj alıyorum ki boşluğuma denk geldi, hiç anlamadım diyor. E, belki de sadece bir şeye ihtiyacın vardı. Yani duygusal olarak da seni manipüle edebilir. Maddi tarafını da yükseltmek için de her anlamda seni manipüle edebilir. Her anlamda seni manipüle edebilir. Yani sevgiyi açsındır, sevmeyen biri karşına çıkar gibi gibi bunları çoğaltabiliriz. Dikkat, burayı kapattık arkadaşlar. Ve diyor ki geçmişte yaşadığın kayıplara karşı da bir üzüntü söz konusu. Kendin ile de bir yüzleşme yaşıyor olacaksın. Nerede hata yaptın, nasıl hata yaptın, bir değerlendirme durumun olacak senin için. Bu yüzden dokuzuna kadar birazcık uykusuz geceler geçirebilirsin. Uyarılarımı yaptım. Şimdi güzel konuya geçiş yapıyorum senin için sevgili balık burcu. Özellikle yakın çevre, aile, kupa onlusu, aile konuları, yakın çevren, buralarla ilgili gelişebilecek güzel etkiler söz konusu olacak senin için. İletişim noktalarında Bazılarınız arkadaşlar özellikle sosyal medyada tanıtım, reklam, sosyal medya ile alakalı işler yapmak isteyen arkadaşlarım varsa bu konularda da oldukça şanslı olacaksınız. Ve ayın sekizinden sonra Asa sekizisi ve ayın sekizinden sonraki süreçlerde e, iletişim trafiğin oldukça yüksek olacak. Bir hareketlilik, mesajlaşma, yani iletişimi içeren her türlü konularda oldukça aktif olacaksın. Ayın altısında, on altısı ve yirmi altısı bu tarihler senin için çok önemli olacak. üçü, on üçü ve yirmi üçü. E, özellikle üçünde bir şeyler kırıyor, kırılıyor olacak senin için yani. E, iletişim konuları, beklediğin haberler varsa bunlar sana gelecek ve burada bir başarı, takdir görmek, onay görmek ama bu şöyle uzun süredir beklediğin bir haber, beklediğin bir evrak, sonuçlanmasını istediğin şey, bu aşk hayatın içinde olabilir, kariyer hayatın içinde, ailevi konularla ilgili de ki aileni de ilgilendirebilecek güzel gelişmelerin olabileceğinden bahsetti. Çünkü üç üç vurgusu da çok olduğu için hani sanki bir döngüyü kırıyorsun. Yani burada çok güzel haberlerin gelmesi, güzel işbirliklerinin olması, aynı zamanda etkinliklere de katılabilirsin ama yılbaşı gecesi ise bu, buna dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Dikkatli olun. Yani eğlenmeyin değil ama dikkatli ve tedbirli olun. Pek tabii ki. Burada yeni insanlarla ve yeni çevrelerle de tanışabilirsin. E, yurt dışıyla bağlantılı işler ama daha çok online, iletişimsel e, durumlar söz konusu. Ve burada bir projenin tamamlanması, bir işin tamamlanması. Ama zaten şöyle bir durum var. Büyücü kartı geldiği için ben korkuya çok fazla e, yer vermek istemiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Yaşayacağın az evvel bahsettiğim olumsuz etkileri de çok iyi harmanlayabilme sanatsal özelliğinde olacak. Ee, sevgili balık burcu çok iyi kavrayabilme, toparlayabilme, derleyebilme e, konularında aynı zamanda yetenekli olacaksın diyelim. Şimdi burada e, Asa Şahı ile birlikte yaratım özelliğin, zaten büyücü de geldi. Yaratım özelliğin kuvvetli olacak ama şunu söylemek istiyorum ki bu hem geçmiş hem de bu tarihten ve bu tarihten ve yedi Ocak tarihine kadar. Şimdi burada birileri seni gerçekten kızdırmak isteyebilir ve sen de birilerine kızabilirsin. Buna karşı lütfen dikkatli ol. Kavga, gürültü, ani hareket etme, ee, bir şey duydum hemen üzerine atlayayım. Hı, sen bana onu mu yaptın? Hadi dövüşelim, hadi kavga edelim gibi gibi. Her türlü etkilere karşı dikkat etmende fayda var sevgili Balık burcu. Peki bunun dışında başka neler? Bilgi anlamında da kendini oldukça geliştirebilirsin. Çünkü ateş etkinde oldukça yüksek olacak ve ve burada şöyle yaratım etkisi, yani yeni fırsatlar, yeni potansiyel, zaten burada doğurganlığının ve bereketinin yüksek olacağı da bir süreç olacak. Yani imparatoriçe ve kupası, dişil tarafının da onurlandırılması, yani e, merhamet tarafın, üretken tarafın, doğurgan tarafın, sanatsal tarafın, da aktif olacağı bir süreç olacak. Hobileri olan arkadaşlarım varsa bunu mesleğe dönüştürebilirsiniz aynı zamanda. Ee, güzel. Boğa, Başak, Oğlak, Yay e, arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak, Yay, Aslan ve Terazi, e, Balık, Akrep ve hmm, yengeç de olabilir ama yengeci çok fazla almadığım için söylemiyorum. Bu kişilerden gelecek olan destekler söz konusu. Fakat yine kova, terazi, ikizler. Hayatımızda bir tane terazi, bir tane ikizler yok biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kişilerden de gelebilecek zararlar söz konusu. Buna karşı da dikkat etmende fayda var sevgili balık burcu. Aynı zamanda bazı yüzleşmelerle de karşılaşıyor olabileceğini düşünüyorum. Yani şöyle, geçmişte birileri sana bir şey yaptıysa, hani bu şöyle, işte biri senin bir kusuruna dalga geçti ya da işte bir şey bir şey yaptı. Onun da benzer bir şey yaşadığını görebilirsin mesela. Bu tarz etkileşimlerle de karşılaşabilirsin. Farkındalığı yüksek olan insanlar karşımıza çıksın diyorum. Bunun da alt noktasını çizelim. Böyle, burası güzeldi. Dış görünüşünle alakalı yenilikler yap- yapabileceğini düşünüyorum. Yani burada aslında arkadaşlar bazılarınıza bebek haberi ya da ortaya çıkabilecek çok güzel bir proje, çok güzel bir işbirliği. Hani şey deriz ya, bu benim evladım gibi, ben buna emek verdim. Emek verdim <sighs> diyebileceğim bir durum. Sağlık konularına da lütfen çok dikkat edin. Buna çok fazla değinmiyorum. Daha çok ruhsal olarak da özellikle dokuzuna kadar kendini birazcık kötü hissedebilirsin. Ve kadın figürleri, aile, aile içerisinde sorunlar, bunların çözülmesiyle ilgili. Daha çok ilk yarısına kadar bir toparlanma süreci olacak gibi görünüyor senin için sevgili balık burcu. Şimdi arkadaşlar bir de mesaj kartımızı alalım. Bakalım değerli balık burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Hemen şöyle bir alalım. Kök kız geldi. Yani köklerle ilgili, bu çocuklukla ilgili, duygusallıkla ilgili burada şifalanması gereken bir şeyler var. Fakat burada e, çok spesifik konuşamıyorum çünkü genel bir etki olduğu için e, sadece okuyarak mesajlandıracağım. Reddedilen benlik, değersizlik duygunun yeniden şifalanmasıyla ilgili de e, güzel etkiler altında olacaksın. Ve kader çarkı geldi. E, şans ve doğru zamanlama. Sevgili Balık Burcu, zaten sen çok e, enteresan bir sürece geçiş yaptın biliyorsun. Yani burada kadersel olarak hayatında oluşabilecek e, hem farkındalık anlamında hem ilişki anlamında hem kariyer anlamında e, tatlı geçişler yaşayabileceğin, keyifli geçişler ve keyifli farkındalıklar yaşayabileceğin bir süreç olacak senin için. Hemen şöyle bunu almayalım çünkü bu e, iki kişiye daha çıkmıştı. Eğer gelmek isterse zaten gelir. Ama tabii gözüktüğü için de şöyle bir durum var. Aslında şunu söyledi. Sıkışmışlık enerjisinin seni ne kadar büyüttüğünü fark etmeyle ilgili de bir etkiden bahsetti.
Düşen melek dedi ve on dokuz sayısıyla geldi. Arkadaşlar on dokuz Ocak ve sonrası çok daha farklı olacak senin için. Hani şey diyoruz ya, yani bunlar çok hassas konular ama, e, yine de dokunalım. Hani şey diyoruz ya, e, özel ruh, ışık işçileri. Zaten iki bin yirmi beş itibariyle onların tekrar gün yüzüne çıkabileceği bir süreç olacak ama yani burada düşen melek, ruhsal uyku hastalığı. Hani şey deriz ya, ben bu dünyaya ait değilim, burası neresi? Bir şeyleri böyle tam olarak kendini adlandıramazsın. Hani bunlar gerçekten birkaç kelimeyle anlatılacak bir şey değil. Burada bir hastalıktan da kurtulacaksın. Yani bu ruhsal hastalık ama daha çok. Yani bir farkındalığının bir tık daha yükselmesiyle ilgili güzel bir etki. Düşen melek. Peki bir de diğer etkiye bakalım arkadaşlar. Ee, bakalım gelecek olan şey nedir diyelim. E, gelecek olan arketip mesaj nedir diyelim. Balık burcu arkadaşım için gelecek olan arketip mesaj nedir diyelim. Hemen şöyle bir aldım. Öncü kartı geldi. Diyor ki olumlu nitelik. Daha önce yapılmamış olanı yapma ve yaratma tutkusu. Yaratım enerjin yüksek olacak demiştim ya. Burada büyücü de gelince o kadar tatlı oldu ki ve imparatoriçe aynı destede, kupası aynı şekilde teşvik olma, ilerleyebilme, e, e, etkin yüksek olacak. Daha önce denemediğin bir işi deneyebilirsin. Daha önce girişmediğin bir işe girişebilirsin ve bu sana sandığın, yani başaramayacağım derken gerçekten güzel başarı getirebilir. Daha önce yapılmamış olanı yapma ve yaratma tutkusu. Tutkun yüksek olacak. Bunu yapabilme yetinde yüksek olacak ama tabii ki biz yaparsak, yani adım atarsak. E, işte bu mesajlar zaten bu yüzden var arkadaşlar. Peki bunun gölge tarafı nedir? Bakın şimdi gölge tarafı da var. Peki bunun gölge tarafı nedir? Yola devam etmek için zorlayıcı bir dürtü duymak. Aslında yola devam etmek için yolun açık ama burada negatif enerjilere boğulmak. Yani bu seni engeller. Bununla ilgili bir mesaj verdi. O zaman şöyle bir bakalım ne gelecek diyelim. İki, iki kart geldi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Vizyoner geldi. Olumlu nitelikler. Şimdi bakın burada hissel olarak da e, büyük etkiler altında olacaksın. Şimdi diyor ki olumlu nitelikler. Başkalarının henüz kavrayamadığını tasavvur etme kapasitesi, kapasiten, algın, hislerin, potansiyelin, yetenek alanı yüksek olacak dedi. Kişisel kazanç beklemeden bir vizyonu açıklamaya istekli olmak, üretim, konuşmak, yaratmak, yazmak, çizmek, söylemek, e, çalmak aynı şekilde. Peki gölge taraf nedir? Bak gölge taraf nedir dediğimde İçgörülerini yüksek teklifi verene satmak, yani yeteneklerini, içgörülerini, öngörülerini, e, bu alanlarla ilgilenen arkadaşlarım için özellikle, ya da yaptığın işi hani değer katmadan yapmak, yani bu gölge taraf, bak sen ilk olanı sana veriliyor ama bunun gölgesine düşme. Bu karşına çıkan insanlar da olabilir. İşte örnek veriyorum, e, çok iyi bir fotoğrafçıya ihtiyacın vardır mesela. Önemsemez seni falan böyle, paraya daha çok düşkün. Ya bu, örnek veriyorum sen şimdi yanlış anlaşılmasın da her işi iyi yapan kötü yapan insanlar var. Şimdi burada e, vizyonunuzu daha, şimdi bak şimdi içgörülerini ve yüksek teklifi e, verene satmak, yani para odaklı böyle, bu birazcık kötü arkadaşlar. Vizyonunuzu daha kabul edilebilir kılmak için ödün vermek. Yani bu çok güzel mesajdı. Vizyoner çok güzel bir mesajdı arkadaşlar. Ama sana gelen ilk gelen geldi. Tabii e, hepimizin iyisi var, kötüsü var. Şimdi bakalım. Keşiş ve rahibe geldi. Olumlu nitelik, kutsal ruha duyulan özgeci ve samimi bir bağlılık. Gölge taraf nedir dediğimde fiziksel dünyayı olumsuz yargılama, aşırı bağnazlık. Bu da dikkat etmen gereken hal ve tutumdur. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.